Oğlum sikerim.
Ah, shit.
Dayı. Amına koyayım, adamın yanından geçelim derken. Dayı hepsi dayı.
Go easy, boy.
Adam öldü amına koyayım. Bir şey olmaz ya, zaten yaşlıydı. <laughs> Oğlum. Kardeşim burası vahşi batı. Ya öleceksin ya öldüreceksin. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz, bay bay.
Boy. So, feeling better? How's the scar?
I heal pretty fast.
Lucky you.
Oğlum doğru lan, bu adamın suratını kurtlar yemiş değil mi?
So you just lazing about, or you got any leads?
Afiyet. <laughs>
I got something. You see them?
Sure. Well, you see yourself as a shepherd now?
Maybe. Come on.
Well, where exactly are we going?
Collect something. Help us get some sheep.
You know, that attempt to seem all enigmatic and interesting, that might work for Dutch, but for you, it just makes you look stupid.
Come along. You'll see. That train job was a start, but we need more money. Till we can get back to Blackwater and collect.
I'm here to tell you, we try to collect that money anytime soon, it'll come with a noose.
I was worried you'd say that.
Aga biz hala Blackwater'dan
Dutch says that...
Dutch says a lot.
paramızı alacağız ve şu an
That's his gift.
bize para kazandırması bir koyu çoban işine girdik galiba.
Saying things.
Oh, yeah? What do you mean by that?
I was a prize pony once. Now I'm the workhorse. Listen, Dutch is... But, well, you was at that thing in Blackwater. We already seen Pinkertons here.
<laughs> Atla drift atabiliriz artık.
New century's coming. This life, this way, well, we're the last, I reckon. And we ain't long for it.
Then that's the way it goes, I guess.
For me, yes.
All right.
So where are we going?
Just need to pick up something.
Bir şeyler alacağız, okey, o da iyi.
There's a hitching post over there.
O okudum doğru mu lan?
Tether the horse and I'll meet you across the street.
Ha, drugs.
I already don't like the list.
Demek bu zamanlarda serbestmiş. Şerif'in tam da yanında, vay amına. <laughs> Olsun olsun.
This is a strong Nobody cares.
Girdim direkt şerif yakalıyordum hepsini.
Gun store?
Yep.
Ya bizim silahımız var lan, biz niye silah şeyindeyiz?
Head in, pick up a sniper rifle. I'll explain later.
Oo, sniper alacağız.
Don't you wear yourself out now.
Moruk benim param yok. Merhabalar kardeşim.
Hello, how can I help you today?
Bir sniper almaya geldim de.
Looking for a rifle? Something with a sight on it.
Shouldn't be a problem. If you Want to see what we've got? It's all in the catalog here.
Bakayım ne varmış sniperlerde. Rifles mıydı acaba? Aynen öyle amına koyayım. O 0 dolar mı? Nasıl lan? Hasara bak. Hehe kazık. Çok havalıyım lan. Lan bizim adam nerede? Ya oyun 2-3 haftadır oynamıyorum.
Sure.
Let's go.
Unutmuşum ya kimin kim olduğunu.
Howdy, sir.
Sana da howdy. Evsiz adam. Ya ama çok kıskanıyorum. Senin atın niye büyük ya?
Okay, fella.
Benim küçük.
Yeah.
Küçük mü? Yo, ideal boyda. <laughs> Gidelim hadi gel.
Why couldn't you have done
Fokus. Bakalım bu tepede neler görebileceğiz. O orada çobanlar var 3 tane. 3 çoban var. Bakalım hangini öldüreceğiz. Peki sen de al, kendin alsaydın lan bir tane sniper.
Okay. I think that's them over there.
Oo.
it? So what now?
Put a shot in Newton.
Yanlış düş.
Reckon they'll hightail it. They're only ranch hands. Just watch the sheep.
Oynar mıyız? Tamam. Ha, yakından sıkacağım bir tane, okey. Korkun lan. Of, attaki hıza bak.
Looks like one of them don't scare too easy.
Ha, diğeri de gitti.
Put another shot in close. He'll get the message.
Yanına sıkayım bir tane. Kork lan.
Yep, that spooked him all right.
Güzel. Bu da korktu. Şimdi gidip koyunları mı avlayacağız lan?
All right, let's go round them up.
Aa, geliyor bir tane. Aa, harbiden lan. <laughs> Ben bineyim mi ne olur, buna ben bineyim, buna ben bineyim. Tamam ya, sahibi kıskanma, geliyorum dur.
Let's go get the strays.
Hadi gidip koyunları alalım.
You ever work on a ranch, Marston?
No.
Lan.
What are you doing?
Oy, drift attım.
Hey!
Onun.
Don't stomp all over them.
Shut your mouth.
Drift atayım derken koyunu öldürdüm ya.
Yeah.
Those are up, boys.
There you go.
Buyurun beyler, koyunlarınızı getirdim. Diğerlerinden çalmadık yani. Bizim koyunlarımız.
Fine sheep.
They're okay.
Well, you seen better around here?
I've seen ones with less ambiguity about their provenance.
<laughs> A lot less.
What you trying to say?
I'm trying to say, you give me 25% kickback, and I won't say nothing to nobody.
Everything all right here?
Excuse me?
Sure, I'll excuse you for 25%.
Do you want me to put another hole in your head?
Folks swing for rustling livestock.
Oo, paranın %25'ini istiyor. Kardeşim.
25%.
Vermiyorum lan.
20.
15 mi?
18.
18.
Done.
18, %18'ini verdik adama. Vay amına koyayım ya.
Calm yourself, friend. Just think of it as I'm Buying your sins.
You're buying.
With me.
Benim günahlarımı mı satın alıyorsun?
Go on now.
Ulan 10, 118 alıyorsun göt. Biz kampımıza kadınları nasıl besleyeceğiz, çocukları?
Come back after the auction. You'll get your money.
Taşı nasıl besleyeceğiz?
Dutch is waiting for us at the saloon.
Kralım Dutch.
He is?
Hadi gidelim.
Where have you been?
Working. Marston's thing.
Good.
Çalışıyorduk ya.
And?
We're just waiting to get some pay on a few sheep.
Leopold, my good friend, as long as you're here, why don't you and John go make sure there ain't no funny business?
Of course.
Gentlemen.
Drink?
Sure.
Nothing like talking to old Strauss to make you want to blow your own brains out.
Kralım ya. Sen söyle biz içelim.
I should have left him where I found him all those years ago.
Sen ödeyeceksin tabii. Ha ödedin harbiden.
Bookish little Austrian, fresh off the boat, his eyes out on stalks.
Well, I guess the Dutch Van der Linde Finishing School has some strange graduates.
That it does.
Vay be, okulu bitirmiş.
To your good health.
Her bok yapmış ama günün sonunda yine evsiz biri.
Thank you.
Van der Linde!
Evsizden kampımız var bizim.
Get out here!
Ne oluyor lan?
What the hell?
Get out here now! Van der Linde! You don't know me, but you keep robbing me! My name is Leviticus Cornwall. I am not a man to be messed with by the likes of you!
Kardeşim seni tanımasak da senden soyuyoruz.
Get out here before I have these men killed!
O çaldığımız koyunların sahibi mi lan bu?
What do you think?
Get out here, you depraved piece of trash!
Well, you start spinning the yarn, and when I think the moment's right, I'll make a move.
You think I got where I am by letting Why not?
Sus lan, ne bağırıyorsun?
You rob from me? Van der Linde, you're done! Now get out here now! Deal with this nonsense.
Çağırdı çağırdı şimdi de gidiyor, ayıp ne?
Please, gentlemen, this is a terrible mistake. This is a case of mistaken identity. What is worse than admonishing a man for the sins of another?
Oo, bakışa bak.
Who wants to be the Messiah?
Oy.
Not me. Nor do I want to be this Dutch Van der Linde, whomever he may be.
Bam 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 bam.
Messiah, not me.
Afiyet olsun.
Ha.
Look out, close.
Gel gel. Bunun gelleri de bir sürü var. Silahımı çektim mi göstereceğim ben size, bekleyin.
Is that the plan?
For now.
And when do we stop? When we reach Paris?
So, we moving?
Yeah. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
Ay yine mi hareket ediyoruz lan?
This is lying low. It turned into a bunch of killers, I mean it. We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice. This'll end soon.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz lan Hosea. Dutch kralımı dinle.
Damn right it will.
Constipated as usual. Micah told me of a place we can lie low. Look here.
Başka bir yere gideceğiz ha.
Dewberry Creek, he said.
Okay.
Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous.
And how we gonna do that?
I don't know. Start dancing?
Looks like I turned into the goddamn errand boy.
You have turned into my son. You worry because I worry. We are just the same.
Hey, Charles, come on.
Blueberry Creek'e gideceğiz galiba yanlış hatırlamıyorsam.
I need you for something.
Sure, this can wait.
Bakacağız orada kim var kim yok. Eğer insan var temizleyeceğiz. Yerler gelmeden önce, bizim güzel ailemiz gelmeden önce. Sonra onları çağıracağız.
Boy.
Oh,
Orada birim var lan. O harbiden. Ceset var. Bu arada burası Blueberry değilmiş, Dewberry'miş.
easy.
Yanlış hatırlamışım. Ustam burada.
He's been shot.
Oo.
Looks like trouble got here before us.
Oğlum adamı karnından ateş etmişler pompalıyla galiba. O delik ne öyle?
There's a camp just up ahead.
Sure. Let's get ready for business.
Bir tane kamp var. Gidelim bakalım.
All right.
O hayır.
Charles, let's go take a look.
Cypex silahlarımı ver. Cypex silahlarımı getir. Ver ulan silahlarımı. Ustam benim silahlarım nerede? O. O kocasını öldürmüşler.
It's okay. It's okay. You can come out of there. You okay?
Kardeşim Türk müsün?
We don't mean you no harm.
Oğlum neden hep güzel kadınların kocaları ölüyor lan?
He said, are you okay?
Bu ne biçim soru amına?
Sprechen Sie Deutsch?
O Alman bunlar.
German?
No. Now go on, get out of here. Go, we need the land, go. Get the hell out of here.
They took our father.
Siktir git.
Who did?
Men last night.
Babanızı mı aldılar?
Where?
Akşam babanızı aldılar. Nereye götürdüler lan?
Where did they take him?
Ain't no business of ours.
Oğlum bizim sorunumuz değil lan.
I don't even speak their language.
Siktir et.
You and his tough and dense is all that.
Aynı öyle biz onun dilini konuşmuyoruz.
Come on, Arthur.
O yardım etmeye gideceğiz. Tamam kocanı getireceğim bekle. Ama eğer istiyorsan kocan ben de olam.
The girl was pointing this way.
Tamam şaka yaptım.
Let's see if we can pick up a trail.
<laughs> Hadi gidelim.
Let's go, boy.
Oğlum bak ortam sisli falan şimdi. Bir hiç kimse şey demesin beyler o. Partiye hoş geldiniz amına 15 kişi çıkıyor ağaçların içinden değil mi?
You carry on along this trail. Now, as I was saying, when Jack was real young, a long while.
Çıplak böyle. <laughs>
Come on.
Efendim seni yiyecekler galiba.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle! Vorsicht!
Ha öyle mi?
Three coming right at us!
What the hell do you think you're doing?
Dayı pompalı.
Why the hell you drag us into this, Charles?
Oy.
Hell no!
Dayı tıraş edeyim diyeceğim senin saçın yokmuş ya.
Doesn't look like it.
Schneiden Sie das Seil durch, bitte!
Snyder mi? Aynen.
Machen Sie mich los!
Tamam lan dur.
Okay, getting you out of here.
<laughs> Snyder demedi buna çaktırma. Kardeşim.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Ha.
Yeah, okay. Here, you wait there a second. Charles, go find Dutch, get the caravan to divert here. This spot should work for us.
I agree.
<laughs> Adam bir şey anlatıyor. Yardım üstü biz orada. Snyder mi? Tamam. <laughs> Tamam gel. Gidiyoruz. Ailene götüreceğim seni gel.
Schatz! Ach, oh.
Andreas, Andreas, ich hab gedacht, du seist tot.
Oh.
Aman tanrım.
Beinahe wärst du gewesen, meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten. <laughs> Oh, wie wunderbar. Oh.
Sie sind ein großer Mann.
Kardeşim siz Almanya'dan niye buraya geldiniz amına koyayım?
Ja.
Onu bir cevaplayın.
Es ist ein Segen, dass
<laughs>
Thanks.
wir Sie getroffen haben.
Come on, now get out of here. This place ain't safe.
Hadi gidin buradan.
Get out of here!
Ja, ja, alles klar.
Vamos! Vamos!
<laughs> Vamos.
Ich hab was für Sie. Einen Moment.
Bu ne lan?
Dankeschön.
O.
Thank you. Vielen Dank, herzlichen Dank.
Guess it was a pleasure.
Sizi öldürüp daha fazla var mı diye baksam sıkıntı olur mu ya? Neyse oğlum. Kadın güzel. Kadının gözünün önünde kocası öldürmeyelim. Görün bak.
You were right.
<laughs> Ha geldik lan.
Oh, this place. Oh, it'll be perfect for us.
Ben burada mı uyudum amına koyayım?
Hello, Arthur.
Dutch?
Miss Grimshaw, Mr. Pearson, put everyone to work. Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it.
Nerede olduğumuzu bilmiyorum ama <laughs> en iyisini yapacağız diyor ya. Yaparız yaparız. Bir şey olmaz. Birkaç gün sonra. Aman tanrım. Suyun başında 30... <laughs> Oh. Sabah sabah bir suratımı. Ya. Kimse olsa opera dinliyorlar. Efendim tıraşımız olduk. Üstümüzü değiştirdik biraz. Şimdi de bir Dutch kralımıza bir konuşalım yahu. Ne var ne yok.
How you doing, old friend?
İyiyim ya eski dostum.
Fine.
It's funny, us ending up down here. My daddy died in the field in Pennsylvania, fighting this lot. I ever tell you that?
Many times.
Babası Pennsylvania'da ölmüş ha.
See, I'm boring you, Arthur.
Savaşırken galiba.
Worrying me. We lost men back there.
We have lofty goals, Arthur. We're trying to reform society to a kinder, truer, better way. Now, of course, there's gonna be casualties.
We're thieves in a world that don't want us no more.
İyi bir yer kurmak için bazı şeyleri kaybetmek zorundayız ha.
Are dreamers in an ever duller world of facts.
Ulan ipne. <laughs>
Now, I'll give you that, but come on.
Şapka biraz kötü durdu ya. Neyse biraz bununla da oynarız, bir şey olmaz.
We got the day.
Hadi Dutch'ı takip edelim. Of of of. Bombayı bıraktın be Cypex. Amına koyayım.
How are you, boys?
Fine.
This is quite some country you have here.
We like it well enough.
Hoagie McIntosh, at your service.
Ogi McIntosh mı?
Lee Gray. This is my deputy Archibald McGregor.
Ulan Dutch'ın da çakma ismi buymuş ha.
It's good to meet you.
You a Scot?
Partly. The best part.
<laughs> Of course.
Now, tell me, sir, what did the silly, fancy fox back there do?
O. Kilit açıyor lan.
Nothing too terrible, I trust.
Oha açtı.
He was accused of running a gold mining investment scam.
Oh, no, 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 no. I'm sure he wasn't. He is a magician.
<laughs> Biz de gülüp izliyoruz.
I know him. He's a fool, but he is not a bad fellow. Now, can we just,
I wouldn't do that if I were you.
Shit! The Anderson boys! I can't have more scandal!
<laughs>
well, allow us to help, my friend, Arthur,
Lan sıksana işte.
Chase wanted man.
and take Archibald with you.
Just what I signed up for.
Gel gel.
Come on, big guy.
Hop.
Perhaps we can discuss the foolish magician.
Neyse gidip bir yakalayalım ya şunları.
Stay with that train. Don't let them get away.
Daha da kaçma izin vermeyeceğiz.
Do not shoot them, you hear me? Come on, hurry!
Niye sıkmıyoruz ya? 2-3 bacağını sıkalım işte, bir daha yapmasınlar.
All right. Come on, we're losing them.
Lan tamam lan dur, Cypex gidebildik arası gidiyor işte.
Will you relax? We're not losing them.
Faster, come on.
Lan sus lan.
What's your name, sir?
İsmim Yummush.
Arthur Callahan.
<laughs>
Faster, Mr. Callahan,
My neck is on the line here.
I get it. I'm doing my best.
Elimden geleni yapıyorum kardeşim.
What are these fellers wanted for?
Elimden geleni yapıyorum. Bu hırsızları yakalayacağız, merak etme.
Looks like the son of a bitch is gonna make it. You sure I can't just shoot?
Ama ödemezsen var ya, burnunu kırarım senin.
No! Did I not say that?
You said plenty.
You all are a goddamn joke!
O!
Idiot.
<laughs> Salak.
Now get after the others. Come on. The train is slowing down to go through the station. Now's our chance. Get to the side of the train.
Öldüm lan acaba?
Keep us close to the train. See the flat carriage? Head for that. Get us as close as you can. You think you can jump on there?
Tamam la, gidiyorum la. Atlarım ya, bir şey olmaz.
Why me? Because you ride like my grandmother. Now he's throwing bombs.
O! Fır. Oy! Oh!
You cop bastard!
Low down bastard.
Atma lan şişeyi onun.
Ah!
Onun. Lan dur, ben de vurayım lan.
God! Go to hell!
Amına kodumun çocuğu.
Damn
Hello there.
Et aşağı. Sıra sende lan, geliyorum, bekle amına kodum.
Come on, don't lose him.
You hold it right there.
Bekleyin lan ibneler.
Running ain't gonna help.
Kaçamazsınız lan. Oba.
Come on, shitbag.
Götündeyim oğlum, götündeyim, dur. Götündeyim, bekle sen.
Bastard!
O.
Damn bastard.
Gel gel.
Get the hell away from me.
Amına kodumun adam. O. Hmm. Hmm. Beni sen galiba bar kavgasında izlemedin. O kelpişi nasıl yendiğimi görmedin herhalde. Hmm. Oy yat aşağı dinozor taş. <laughs> Geliyorum lan.
Run to.
Adam duvarın içine giri çaktırma.
I'm coming for you next.
Senin için geliyorum lan.
Stop the train.
Kardeşim selamun aleyküm.
Just us then, lawman.
Ha, ikimiz de.
Do we need to bother? Let me go.
Adam yapmak zorunda mıyız?
Can't do that.
Kardeşim seni bırakamam. O yüzden. O yüzden içinden geçmeliyim.
Try at least.
O. Amına kodum, nasıl beni kesmeye cüret edersin lan? Hı? Hı? Burada tek kesebilecek ki benim. Onu sikeyim.
Do it.
O.
I don't think I can open
Benim güzel suratıma nasıl vurursun lan? Ben bu suratla kız tavlıyorum amcık. Aa. Göremiyorum, göremiyorum. Ha tamam.
One more.
<laughs> Bayılttım, okey. Oh.
Hello? Is everything all right in there?
Her şey, her şey, her şey.
I don't think he's dead.
Oğlum.
I think I woke him back.
<laughs> Suratım morardı amına koyayım.
Just about.
Suratım değil oğlum, benim adam gözüme maske çizdi baksana. <laughs> Neyse dur. Bir alalım şu üstümüze de.
Moruk.
Bring him out here.
Hallettim ben bunu.
Deputy.
Sounded like quite a commotion. Is that him?
I sincerely hope so.
Bu evet.
Old Anders? Carry him over then.
Hey, fellas.
<laughs> Güzel yer lan. Ne oluyor lan?
We got him. Very good.
I told you Arthur would deliver. Man has a passion for justice.
Öyle bir bağırdık sandım başka bir şey oldu.
So, about my friend here?
Your idiot friend is free to go. But no more trouble from you, partner.
I promise you this was all just a big misunderstanding.
Oğlum bu adam da bizden mi lan?
However, I want to thank you from the bottom of my heart.
Monopoly 2.
I'll pretend to appreciate that.
Yok lan bizden değilmiş, tamam.
Mr. McIntosh, it has been a real pleasure. The mostly good citizens of Rhodes, we welcome you.
Well, we're just honored to be here.
And make your friend behave. We got enough trouble from some of the residents, old-timers who've gone sadly to seed and lost their dignity.
Ya tamam lan bizdenmiş. Monopoly adam. 2.
How terrible. Come along now. I will keep this fellow on the straight and narrow.
Come back and see us sometime soon. Excuse me, gentlemen. Beau, these better be ugly rumors. Is it true you were seen talking to that wretched Penelope Braithwaite?
I can't thank you enough.
Where have you been?
Around.
And where are you staying?
I'm renting a caravan on the edge of town behind the church. It's horrible, but no one comes looking.
Karavan kiralamış lan.
The whole town is trapped in this interminable feud between the two families.
Karavanda yaşıyormuş.
His lot, Gray's, and Braithwaite's.
Interesting.
Two old plantation houses and falling out over rebel gold and marrying cousins and not marrying.
Oğlum bu köy iki aile arasında kalmış lan.
Arthur, Hosea, start poking around, see what you can find out about that.
Biri Grays ailesi, diğeri de bir şey bir şey.
I have missed you boys.
Braid neydi ya?
I've heard about bounty.
Braithwaite mi? Yani ne boksa işte.
Well, there's been a price on my head for 13 years.
Boka basma ha.
It'll take 'em months to find us down here, and it seems like we can have a little sport.
Orada bir bok bombası var hakikaten. Atom bombası yapmışlar oraya.
Well, they're good bounties.
Where you hear this?
Some fellas I met at a camp near the state line said there was talk of it in bars in the north and west for 500 miles. There was talk of super agents of some sort.
Super agents. <laughs> I'd love to meet one. It's just talk.
I'm sure it is, but I couldn't not tell you.
Stay out of trouble.
Thank you, gentlemen.
Kardeşim bir daha yakalanma yoksa gelmeyiz, haberin olsun. Ne kadar havalıyım lan, şuna bak.
Okay, so these two plantation families. Arthur, you start sniffing around the Gray's place, see what the story is there.
Yeah, I passed by it earlier with our friend, Archibald.
Good. Hosea, you see what you can find out about the Braithwaites.
Ya Braithwaite'miş.
All right.
Waits.
Thank you, Arthur.
Braithwaite.
Quite a fishing trip. I'll need to relax someplace.
Bir yere dinlesem iyi olur aynen.
Fair enough. It looks like it's you and me, old man.
Siz bir tutun ya, ben bir dinleneceğim amına koyayım. Balık ne?
Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Her hafta neredeyse Twitch'te yayındayım. Adamsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.